Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ih539.com internet sitesini tanıtacağım arkadaşlar. Şu an izlediğiniz videonun altında bulunan bağlantı sekmesine tıkladığınızda işte bu ekrana geleceksiniz arkadaşlar. Buradaki kayıt ol kısmını tamamlayıp kayıt olabiliyorsunuz. İşte ben kayıt olduğum ekranıma bu şekilde geliyorum arkadaşlar. Burası bunun ana sayfası. Gelir gelmez sizi işte bu ekran karşılayacak. Öncelikle şuraya bir göz atalım. Burada gerekli tanımlar, duyurular yapılmış. Bunu kapatıyoruz ve önce para yatırmak için depozite tıklıyoruz. Temel hesabı aktar diyoruz. Buradaki adımlamaları şimdi gireceğim. Cüzdan adresi istiyor bizden. Cüzdan adresinde için yatırma kısmına geleceğiz arkadaşlar Binance'da. TRX'i seçiyorum. Yatırma diyorum. İşte bunu kopyalıyorum. Tekrardan dönüyorum. Buraya bu adresi yapıştırıyorum. Bu benim cüzdan adresim. Şifreyi ve onaylamak kısmını giriyorum. Evet, şifreyi bu şekilde girdim. Tabii o gördüğünüz şifre benim değiştirmiş olduğum şifre arkadaşlar. Bilginiz olsun, girmeye çalışmayın benim hesabıma. Şimdi temel hesabı aktar diyoruz. Ve buradan dostlar bunu kopyalıyoruz. Bakın buradaki şey kopyalandı adres. Tekrardan Binance'a geliyoruz. Bu sefer çekme diyeceğiz. Çekme kısmına geldiğimiz zaman az önce kopyaladığımız adresi yapıştırıyoruz. Ben 20 denemek için 20 TRX çekiyorum. Çekme dedim ve kod gönderlere tıkladım. Şimdi kodlarım gelecek. Kodlarımı girdim ve onayla tuşuna bastım arkadaşlar. Onaylandığı gibi tekrardan siteme dönüyorum. Şimdi onaylanmış şarj kısmını tıklıyorum arkadaşlar. Şarj miktarını girmedim buraya da. Buraya da onu gireceğiz. Miktar nedir? 20 yapmıştık. 20. Evet. İşlem kimliğini giriyorum şimdi. Şimdi onaylanmış şarj diyorum ve gönderim tamamlandı arkadaşlar. Tamamlanmış diyorum ve benim yatırdığım 20 TRX 19 olarak birazdan gelecek. O gelene kadar da biz de siteyi birazcık inceleyelim. Şurada bildirimlerimiz var. Bildirimlerimize bir göz atalım. Buraya bu kadar bunları yazmışlar. Benim mesajım dediği kısımda bir şey yok. Ondan sonra takım kısmı var arkadaşlar. Burada takım kısmında seviye 1, seviye 2 ve seviye 3 olarak, hatta seviye 4'e de çıkmış. Sizin referanslarınızla ve onların da referanslarıyla gelen kişileri gösteren yer. Arkadaşlarınızı davet etmek kısmına geliyorsunuz. Benim davetiye kodum 731895 arkadaşlar. Arkadaşlarınızı buradan davet edebiliyorsunuz. Bu kodu kopyaladığınız zaman arkadaşlarınız sizin adınıza kayıt olabiliyor. Yani sizin adınıza derken sizin referansınızla kayıt olabiliyor.
Takımı gösterdik, paylaşı gösterdik. Uygulaması var bir de bunun. İsterseniz uygulamasını da indirebiliyorsunuz. Tron milyoneri olmak için detaylar nelermiş onlara bir bakalım. %5 bulut madenciliği karından bahsediyor. Hepsini gör dediğimiz zaman bizim şu an için bir karımız yok. Çünkü siteye henüz yeni kayıt yaptırdık. Buradan da geri geldiğimiz zaman ana sayfaya tekrardan geliyoruz. Aşağıya doğru indiğimiz zaman arkadaşlar en altta, sayfanın en altında küresel ortaklarını vermiş. Bu firmalardan, bu cüzdan hesaplarından birini kullanıyorsanız buraya yatırım yapabiliyorsunuz dostlar. Ticaret kısmında az önce gösterdiğim yere geliyoruz. Yatırım kısmına baktığımızda da işte burada çeşitli yatırım seçenekleri var arkadaşlar. İstediğinize yatırım yapabilirsiniz. İstediğiniz size makul olan ne varsa yapabiliyorsunuz. Ürün listesi, yani bu ürün listesinden birini seçerek 90 günlük mü istiyorsunuz, 30 günlük istediğiniz paketi seçip burada yatırım yapabiliyorsunuz. Tabii ki bunun kararını verecek olan sadece sizlersiniz arkadaşlar. Benim için, yani benim tavsiyemle herhangi bir iş yapmayın. Doğrusunu yanlışını lütfen siz karar verin. Bu arada bir arada sayfayı yenilememiz gerekiyor. Paramız yatmış mı yatmamış mı diye. Şuraya bakalım. Birazdan paramız hesabımıza geçecek. Ve sayfayı yeniledikten sonra 19 TRX burada görünüyor dostlar. Şimdi para çekme diyorum. Ve günlük para çekme limiti bir saniye. Tekrardan burayı da yenilememiz gerekiyor. Ve buraya da arkadaşlar 10 yazıyoruz. Çünkü bakın şurada minimum 10 diyor. Ve para çekme diyoruz. Tutarı girin dedi. Bitti. Söyleyeceklerim bu kadar. Sitenin tanıtımı bu şekildeydi dostlar. Minimum 10 çekildiği için daha altını çekmemize izin vermiyor. Bizim de 10 TRX çekmeye 19 yatırdığımız için müsaademiz olmadığından paramızı çekemedik. Bilginiz olsun. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.